Sesi... Oğlum Selim konuşuyor ya zaten.
Ay, Weekend inşallah kalkar ya.
İnşallah.
I need attachments.
Kalkmaz da. Hoppa bayağı geliyor ha. Dip dibe durun.
Turnuvadan kalksın abi.
Dip dibe durun, adam arıyorduk. Hepsi geliyor. 3 4.
Kırmızıya iniyorum direkt.
İyi de orada hepimize çıkmaz.
Aynen ben de. Tamam ben de ilk önce
Ya hangara geçelim.
İkinci konteyneri alsaydınız.
ileridekine iniyorum.
İkinci konteyner.
Üçlü hangarın oradaki konteyneri alıyorum. Ya da hangara ineyim lan direkt. Gidip uçayım şimdi.
Oraya inen var oğlum, oraya inen var.
Adamlar da geliyor.
Tamam beni orada sektirirler ya. Gitmiyorum oraya. Ay şurada bir silah
Bakayım Uzi
Silah ver silah.
gördüm.
şey buldum, tabanca. P90.
UMP buldum.
Pompalı buldum.
Şu hangarı vuracağım oynayıp.
Hangarı vur.
Silahları çıkmaz.
Hangarı gir.
Giriyorum buradan. Aa adam bulmuş silah.
Kal bunu piçe bak.
Yo.
Bir tane silah sal bana.
Adam var.
Gördüm onu. M4'ü var lan.
Oğlum.
M4'ü var.
At bir tane silah.
Dur onlar oynasın, onlar oynasın, onlar oynasın.
Ben onu uçuracağım şimdi. Bekle bekle.
Kanka 4 kişiler.
Ama birini vurdum ya şimdi.
Uçtu bir. Uçmadı. Kaçtı.
Bence soldan oynayalım birlikte.
Bomba geldi.
Oynuyorum ben. Yaklaşıyorum.
Kanka solda.
Bekle.
Gel gel solda gidelim.
Girdik biz Selim'le.
Adamlar önümde arada.
Flash atıyorum bir tane.
Bekle, tepelerine çıkacağım.
Sağda da vardı Mahmut, dikkat et.
Ben konteyner üstüne çıkıyorum.
Bir nak, bir nak.
Oo, sol da geliyor.
İki nak öldüler.
Nice.
Arka geldi başka takım.
Kasıyor lan.
Başka takım geldi.
Enemies ahead.
Hoppa. Sen nereden atıyor?
Herifler kask yelek bulmuş ya. Bir şey var mı?
Al.
2-3'ü solda. İkisi.
Oha bomba geldi lan.
Bu adam da görme var sanırım.
Ben sağa tutuyorum.
Az önce benim yere de bomba attı.
Tamam sağ sende.
Konteyner üstü.
Hile bunlar ya.
Şey var onda.
Hı hı.
Şu üçlü hangarları gezdiniz mi hepsini?
Yok. Atladı önümde.
Adam atladı mı?
Ön aralıkta. Nako.
10 canı yedi.
Tepeye çıkıyor.
Bir tane daha orada var, canı bir.
Oynadım bir tık.
Şurada.
Oynadım bir tık.
Enemies ahead.
Ön kutudayım.
En başta.
11 mermim var.
Taha.
Kim var arkamda?
Koş arkandayım.
Gel. Gel. Öldüler.
Bitti.
Peki.
Hey.
Ne mermi yok oğlum, yok bende yok.
Şurada iki var.
Nerede Selim?
Şurada iki tane var. Şurada da bir tane var.
Watch out.
Evet, iki takım var orada.
Marked a location.
Bot taktik yapıyor.
Şurada iki tane var. Yo yo, bana sıkıyor.
Sağdan oynadım.
Bir nak. Burada bir nak.
Tamam.
Selim düştü lan.
Gördüm.
Selim.
Geldi önümde.
Şurada şurada.
Watch out! Marked a location.
Şuraya bir vurdu beni.
Tamam oynuyorsun onu.
Oyna burada. Nice.
GG.
Nice.
Oğlum buraya kaç kişi geldi? Selim'e gidiyorsunuz mu?
Gidiyorum gidiyorum.
Hmm, okey.
Ney dondu lan? Oğlum Dlive'da sorun var. Dlive'da bende sorun yok.
Ya hepsi ya.
Arkadaşlar.
Kaç takım vurduk lan burada?
Donuyorsa kaliteyi düşürün donuyorsa.
2. 3 takım var.
İki takım vurduk aynen.
3 oğlum.
2
Başta he. İki kişi değil mi ikinci?
3 vurduk, 3 vurduk, 3 vurduk. 3 vurduk Selim. Ama 2 bir takım 3
Bunları attın mı? Almayacaksın bunları.
Yo.
Ha.
Oğlum piç benim leşimi çalmış. Fişek attılar. Ananı sikeyim ananı.
YouTube'da açamıyorum arkadaşlar aynı anda.
Adam var lan burada.
DuRecorder'dan açıyorum ya.
Piçe bak. Bu bombayı ağzıma sokmadım.
Onu çözmem lazım.
Morty sana geçemez.
556'm yok abi. 9 tane var.
Oo bunlar şey kanka. Karşıdan atıyor.
Ha karşıdan da atıyor aynen.
Karşıdan gelmişler. Sollu yaklaşsanıza ya sollu. Selim sollu.
Hı hı.
Bekle.
Tam şu hangarın arkasında piç.
Hangi?
Vurduğunuz adam nerede?
Dur uzaktakini indireceğim.
Dur yakını vuracağım Morty. Yakın neredeydi?
Yakın şu konteyner arkası.
Watch out!
Ben de geldim.
Gel.
Ben gene tepe çıkıyorum.
Araba geldi, araba geldi.
Araba geldi.
Canları bir, canları bir.
Bir tane nak verdim.
Canları az.
Arabadan değil ama arabadan vermedim nakı.
Gel Morty.
Sağ hangar içindeler.
Biliyorum biliyorum.
Vurdum biri hangar içine baydım. Hangar içi bir baydım.
Bunların canları azdı.
Kaç kişi bunlar?
İki.
Oynadım.
Daha bir kişi kaldı. İki kişi vardı orada.
Oynadım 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 oynadım.
Oyna. Şunun arkasında olması lazım.
Nak.
Çok iyisin.
Diğeri karşıda.
Nice.
Karşıda bir tane kaldı.
Ben deniz kenarında bir tane baydım ha.
Aynen gördüm onu.
Kaldırmaya gelmişti o zaman o yüzden.
Hmm.
Yo açıktan koşuyor.
Nerede?
Nerede?
Bot bot bot.
Hadi bitti. Bir DP ver bakayım abi.
Onunu arka konteyner, arka konteyner.
Ya evler geldi.
Arka konteyner kanka, ben safe'im.
Koruyorum seni.
Dur şunu vuracağım.
Rushlayabilir.
Oynayamaz.
Tepeden geliyor adamlar, gördüm şuradan.
Enemies ahead!
Sağ en tepeden iki kişi indi. Ben Taha'ya koşuyorum.
Sağınız bende. Sağınız bende.
İkisi tepedeydi daha.
Tamam.
Adam konteyner üstünde.
Görüyorum koşuyorlar.
Ben iyiyim. Kitin var mı Morty Mahmut?
Ben Taha'yı tutuyorum. Koruyun bizi. Kit mi? Bakıyorum var.
Sollu gelen var. Sağlı gelen var.
Tamam.
Sağlı gelemezler bende onlar.
Açıktan koşuyor adam. Sahaya oynuyor. Sahaya oynuyor.
Yo yo, Mahmut yanımda benim.
Düştü o. Sağlı oynayamazlar.
Şurada bir tane. İki kişi var, bir de solda açılan var.
Tam açıkta.
Ben bunun arkasında gördüm.
Baydım onu. Baydım onu.
Daha gel oynayalım.
Oynuyorum.
Bekle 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 bekle.
Bir kişi var orada. Bir kişi. Sadece bir kişi kaldı orada.
Bomba atıyorum.
Oyna Mahmut, oyna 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 oyna.
Aynen oranın arkasında oynuyor. Bu kulüp şeyin arkasında daha benim şeyin.
Tamam oyna.
Sanırım uçtu. Bu da düştü.
Tamam. Sonuncu burada bir yerde.
Gel yanıma.
Oğlum Türkiye.
Arka.
Ne?
Öyle.
Ay nasıl döndüm. Arkadaşlar Instagram Soulless TR. Soulless PUBG'yi kaldırdım.
Hiçbir şeyim yok ha.
Soulless TR yaptım.
Güzel bir sürü loot var burada.
Bilginiz olsun.
Bunlar evleri lootlayıp gelmiş gibi işler ya.
Lan ben ne aldım?
Ha.
Dayı ben şu...
Oğlum M4'ümü ver. Siktir Mahmut.
Yok lan, ben loot'tan aldım.
Açılı var mı?
Şu dikeyi de alayım. Uzun şarjör de var onda. Dayı kit mit lazım ya. Var mı kit?
Ya gel atayım gidelim başka takımdan
At.
alırız.
Skop falan yok mu ya onlarda?
Neredesin lan? Gel 3 saldım.
Atayım 3x.
O zaman şey sen at, ben ikisini de kullanmam. Haydi gidelim.
Kit yok ha bende hiç. Adam düştü ha. Yok kendini uçurdu. Patlattı.
Burayı lootlamışlar.
O fişek var bir tek.
Aa adam nerede lan? Yok. Ne zaman gördün o fişeği sen?
Yeni şimdi atmışlar da. Bu taraftan yani böyle.
Aa Toki Toki.
Lan ne hostes oğlum.
Evet, School.
<laughs>
Yok lan, arkada daha en arkada.
School duvarına giriyorum.
Kriminal geçerli mi?
Gel gel gel, iki takım.
Geçerlidir kanka muhtemelen. Büyük ihtimalle.
Şeytan en arkadayım.
Girdim girdim, iki takım var.
Oynuyorum.
Çatı düştü. İki düştü içeriden. İki takım var.
Oynuyorum binaya.
İki takımdan da nok var.
Giriyorum.
Girme girme girme. Diğer kapıdan giriyor.
Gel.
Bomba atayım. Araba geldi lan.
Kilimi çaldılar ya.
هذا شلون جو هذول؟
Giriyorum diğer odaya.
سكوادين شباب.
Adam çatıda. Bomba çekti, gitme bak.
Ben çektim bombayı.
Ha, çatıda gel o zaman, gel benimle gel.
Selim girdim.
الله هذول اتراك، اضرب مع الكلب اضرب
Nice.
Bu bir takım bitti.
اضرب.
Bir takım bitti.
Yeleğim koptu.
Diğeri nerede?
المهم شنو ال squad العراقي يا شباب؟
Pusuyorlar ha.
O araba nereye gitti ya?
Hangi araba?
Araba geçti az önce.
Aa fişek var şurada.
Burada.
Watch out!
Bir dakika bir dakika. Ayak sesi var burada, adamlar geldi.
Ne tarafta?
Burası aşağısı hemen.
Enemies ahead!
Pusuyorlar.
Bot amına koyayım.
Ya.
Mahmut.
Ayak sesi geliyor.
Burada bir veya iki kişi pusuyor ha. Yürüyün gidelim, şurada fişek atmışlardı.
Fişek aynen. Fişek. Herkes arabasını alsın dayı. Oğlum kill alamadım lan.
Sahibi geldi.
Ne?
Kitim yok ha benim gene.
Fatih yayın açmış. Bu ne ya Allah'ım yarabbim.
Lan araba ha.
Gel atayım ben sana kitlerimi.
Yok oğlum gene bulamadım kit ama.
Senle Mahmut niye böyle ağlıyorsunuz acaba?
Lan kit yok.
Fişek solluydu bu arada.
Ne?
Kanka araba Pochinki'ye doğru gitmişti bu arada
Ya fişek solda.
Oğlum burada fişek atmışlar.
geçen.
Aha adam önümde.
Ne?
Bir düştü. Ananı sikeyim.
Finish yer misin?
Tepede pusmazsın be burada.
Yer misin finish?
Beri gelseniz yemem. Direkt kafa at. Dibimde. Finish atmaya çalışıyor. Tutamadı. Tut tut. Bak araba geçiyor şuradan bir yerden.
Araba.
Nerede?
Selim'e git, Selim'e git, git, git.
Oba uçtu lan.
Oha uçtular.
Oha.
Balkondalar.
Bir nak balkonda.
Direkt bas, direkt bas. Basıyorum bak yere. Atla atla.
Bak evin içine bir bomba salladım.
Bomba çektim.
Vallahi.
Üst kata bir tane daha sallıyorum.
Adam da attı.
Girme girme.
Öldü bir. Öldüler galiba.
Bir kişiydi zaten.
Öldüler.
Bir kişi bir.
Aynen öldüler kanka.
Go.
Hepsi odadaymış lan, mallara bak. Tepede pusuyormuş amına koyayım.
Allah. Bizim bombalarımızdan korusun ya.
Bizim buggy orada kaldı lan.
Oğlum benim bakayım kim aldı buradan? Neyse şurada araba var, ben arabayı alıyorum.
Benim arabam oradaydı galiba ya.
Bir de çek. Aa fişek attılar, fişek attılar.
Oğlum var orada bir tane araba.
Git git Poçink tarafı.
Biz nerede? Ha.
Git dördümüz de bas ya.
Pochinki.
3 parmak oynuyorum kanka, 3 parmak.
Poçinki'ye bas.
Benzini olan var mı?
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Yok.
O nasıl soru gerçekten?
Solda araç var.
Ben alıyordum benzini.
3 tane Morteza parmağı 50 TL.
Araplar aklıma geliyor. Böyle peşliyorlar ya adamı 4 kişi bir arabada.
<laughs> Büyük sıkıntı oğlum.
Sabi Soulless'ı çok seviyor demiş.
Bas droptalar adamlar bak.
Soulless'ı Sabi'yi çok seviyor. Nasıl o ya?
Bizim böyle sikimli oranımız tutsana.
Denizde araba vardı solda. Denizde araba vardı. Denize yakın yani.
Ha burada.
Evler gözükmüyordu lan.
Watch out!
Arabayı gördüm sadece.
Bas. Drop'a gitmişler.
Adam var.
Nerede?
Nerede?
Enemies ahead!
Ben niye görmüyorum lan?
Enemies ahead!
Orada bir.
Şuradan.
Watch out!
Sağdan sıkıyor.
Watch out!
Öldüler.
Evet.
Oğlum var ya, şeytan üçgeninin içinde kalmışız ha.
Ne pusu kurmuşlar. <laughs> Bu mumya seti olsa ya. Selam. Sahaya bak ama yeter ki lot olsun.
Dur oğlum. <laughs>
1000 metre gider ama.
Lan.
Hatta gidelim ama 15 kişi kaldı. Ne lot yap?
Dur oğlum.
Vurup alırız.
Geliyorum.
Geliyorum.
O değil de kaç kill aldık lan? İyi takım vurduk ha.
Şurada da araba var. Şurada da araba var. Bir kişi gelsin onu alak 2-2 olmadı.
Belki benzin yoktur gel.
Neyse tamam.
4 kişi daha iyi ya, yürü.
Uçak mı geçiyor?
Tam Araplar gibi.
Adam var.
Araplar zamanında.
Araba da var herhalde.
Hadi aynen aynen.
Evet evet evet, dolu orası.
Oğlum nerede durdu?
Lan burada da durmazsın ya. Dur ben gidiyorum.
Oğlum dur amına koyayım.
Can az, can az.
Koru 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 koru.
Geç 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 geç.
Selim biraz yakın geçsen bomba diyor.
Bomba attım. Düşmeyin ha bombaya.
Ya.
O bombaya düşmeyin. Aşağı düşmüş lan tam da bomba.
Gitmedi lan bomba aşağı düştü.
Bir molotof at. Ha, araba geliyor.
Araba geliyor sağdan.
Araba geldi.
Köprüden. Köprüden geçiyor gidiyor.
Oğlum canları bir var ya.
Aşağı atladı.
Helal bu düştü. Bir tane daha var çatıda. Çık oynuyorum buna. Selim gel.
Çatıda duvar yapıyor.
Aynen aynen.
Ay beni karşıladı.
Aşağıda bomba var lan.
Bomba attı, bomba attı, bomba attı, bomba attı.
Karşıya yüzüyorum.
Nerede lan? Aa gördüm, dur.
Bu öldü.
Helal.
Karşı takım
Şu ağaçta.
Enemies ahead!
kaçıyor mu yoksa? Evet tamam.
Yok yok yok, vurmaya çalışıyor.
Sağ araba gel. Mahmut gel.
Bonterut yapıyorsun hala ya.
Devam.
Lan bana ne sıkıyorsun?
Sağlı gitsene kanka, buluruz adamları. Senin var mı şey daha?
Hoş geldin. Ne kanka?
Benzin.
Benzin yok. Arabanın benzini var. Benim üstümde yok.
Bizi çekersin, arkamızdan geldi. Bak
Adam var lan.
Adam var lan.
buggy var. Nerede?
Adam var, adam var.
Burada burada burada.
Bak tam işaretimde.
Bekliyorum.
Bir.
Oyna.
Odada.
Oyna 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 oyna.
Girdim. Nice.
Yapıştıramadım bir türlü ama. Merdivene takıldım ya.
İyidir. Robot pusu atmışlar amına.
Bence çek.
Oğlum ben Elgato sipariş vermedim ki. Alacağım dedim size. Sipariş verdim demedim ki amına koyayım.
Adam gördüm sanki.
Ağacın dibinde mi?
Koşuyor ileride.
Aha.
Ha, aynen lan. Adam var.
Nerede?
İki kişi önümüzde.
Vur vur.
İki kişi oldular lan. Bir kişi kaldı.
Rozhok tarafına bakayım ben. İkisi de bayıldı mı onlardan?
Yedi, çok yedi lan. Yürü gel.
<laughs> Adamı ne zıplatıyorsun lan? <laughs> Şuradaydı.
Bak sık he. Biliyorum biliyorum, ben onu vurdum zaten.
Hı hı.
<laughs> Neyse benzini al.
Tipe bak ne yapmış çıksın.
Aa, ölmedi.
Helal.
GG. Kaç lan? 50 leş falan oldu mu? Bayağı adam var.
Yo.
Bende 14 var.
Bende de çok yok ya.
Sen nasıl MVP'sin?
Ne bileyim oğlum, adam kaldı.